Evet, merhabalar, nasılsınız? Şimdi Yakup Tilki adında birisi Kocaeli'nde e, sosyal medyadan Alevi vatandaşlarımıza ağza alınmayacak hakaret ve küfürler etti. Gözaltına alındı, şu anda sorguda. Ama tabii ki inşallah tutuklanır ve çok büyük cezalar verilir. Cezalar caydırıcı olmalı ki insanlar bir daha yapmaya cesaret edemesin. Ama tabii burada önemli bir konu var. Her zaman Alevilik, Sünnilik üzerinden toplumsal bir reaksiyon oluşturup provokatörler e, bu tip şeylerden beslenirler. O yüzden biz bu tip kendini bilmezlerin söylemleri üzerinden hiçbir şekilde etnik köken, mezhep ayrılıkları gibi konularla alakalı provokatörlerin gazına gelmeyelim. Bu küfürleri eden kişi de bence öncelikle ahlaksız, sonra ruh hastası. Çünkü ahlakı olan bir insan hangi din, dil, ırk, mezhep, inanç veya inançsız bir insan olursa olsun ona e, saygı duymak zorunda. Onun inandıklarına e, küfür etmek, hakaret etmek bir kere e, ben Müslüman olarak söylüyorum, hiçbir e, dine sığmaz. İslam dininde hele hiç yoktur. Çünkü İslam dini e, insan onuru üzerine kurulmuştur. İnansın inanmasın insanların neye inandıklarına ve in, neye inanmadıklarına yorum getirebilirsiniz insanca ama asla hakaret ve küfür edemezsiniz. Ama tabii bu tip kendini bilmezler e, acaba ne çıkacak altından? Ya hasta deli çıkacak ya da ne çıkacak? E, provokatör olduğu ortaya çıkacak. Evet, ne çıkacak altından? Dedim ya, az önce söylediğim gibi ya deli olması lazım, ruh hastası, ya da mutlaka altından bir provokatörlük çıkması lazım. Biz toplum olarak yüzyıllardır bu ülkenin topraklarında din, dil, ırk, mezhep farkı gözetmeden hep birlikte yaşadık. Yaşamaya da devam edeceğiz ama işte bu siyasi konjonktör, efendim dünyanın dengeleri, şu bu, Gezi olaylarında olduğu gibi, on beş Temmuz'da olduğu gibi ve her fırsatta olduğu gibi Alevilik, Sünnilik üzerinden bir e, provokatif eylemler her zaman fırsatını bulsalar devreye sokacaklar. Allah'tan çok şükür Allah'a artık bizim halkımız, toplumumuz bilinç, bilinçli ve bu tip oyunlara gelmiyoruz. Evet, Kocaeli'ndeki o kişinin etmiş olduğu <laughs> küfürler kendisini bağlar. Alevi vatandaşlarımızın hiçbirini bağlamaz. Ne bir Alevi Sünniye hakaret etme hakkına sahip, ne Müslüman Hristiyana. Dedim ya, din, dil, ırk, mezhep bunlar insanın kendi inancıyla alakalı. İnsan gibi saygılı bir şekilde yaşasın veya yaşamasın beni ilgilendirmez. Benim inançlarıma saygı duyulsun.
O şekilde birlikte yaşayıp gidelim. Aynı şekilde bizim kutsallarımıza yapılan saldırıda, Peygamber Efendimiz Salatu Vesselam'a yapılan saygılı saldırılar, bizim ülkemizdeki bazı siyasetçilerden de bunları görüyoruz. Yani kimsenin peygamberine, kutsalına, kimsenin inançlarına hiç kimse saygısızlık yapamaz. Kutsal kutsaldır. Kutsalların yoruma açık tarafları bir yere kadardır. Kırmızı çizgilerdir. Her inanç için geçerli. Aynı şekilde işte e, bu diğer e, inanışta olan insanlar için de geçerli. Hindular bizim yediğimiz ineğe tapıyorlar. Ne yapalım şimdi, adamlara ne diyelim? Adamların yanında et yemezsin, olur biter. Bu bir saygıdır. Yani bana göre çok garip bir şey. Yani bir ineğe bu kadar saygı göstermek. Ha, sevgi ayrı ama onlar bir kutsal görüyorlar. E, ama ne yapıyorsun? Ben bir Hintliyle dünya çapında çalıştığım için söyleyeyim. Yanında ben kalkıp da inek eti yemem. O gün yeşillik yesem ne olur? Ölür müyüm kardeşim? Bir insanın ina, inandığı şeye saygı göstermek için. Onun inancının doğru veya yanlış olması değil, onun insan olması benim için bir manada önemli ilişkilerimde. Bu yüzden sakın provokatif eylemlere gelmeyin. Bu tip insanların, hasta ruhlu insanların söylemlerini kimse ciddiye almasın. Biz hep birlikte Türkiye'yiz. Başımızda kim olursa olsun biz birbirimizle yüzyıllardır yaşadık ve yaşamaya da devam edeceğiz.